E şeyhim himmet. Tamam oğlum, ben himmet edeceğim. Sen hizmet et, hak et. Ben sana bir iki defa kurtaracağım, üç defa kurtaracağım, beş defa kurtaracağım Allah selahiyet verirse. Ama sen kendi kendini kurtarmazsan, durmadan gidip de dereye atlayıp durursan, nasıl olsa şeyhim görecek diye, şeyhin görmediği zaman da gidersin gümbürtüye, Allah selametini verir. Dervişin bir tanesi, şeyhim nasıl olsa görüyor diye, üçüncü kattan aşağı attı kendisini arkası üstü. Hem de tam taşın üstüne düştü. O anda ben başka yerdeydim, yerimden fırladım. Bazı haller oldu, sonradan anlatıyorlar. Elhamdülillah Allah öyle bir korudu ki doktor bile şaşırdı. Yoksa mümkün değil, beli kırılıp ölmesi lazımdı. Tuttum dervişi, bana bak dedim oğlum, bu yaptığın senin haram. Seni gene de koruyan Allah. Bana da bildirdi, sebep kıldı.